Daha önce de videolarını çektiğim PowerToys uygulamasına güzel bir özellik geldi. PowerToys uygulaması nedir? Windows'a, Windows 11'e yeni özellikler katan, oldukça faydalı özellikler katan bir uygulama. Yüzlerce kattığı özellik var. Bununla ilgili demin söylediğim gibi videolar çekmiştim. Şimdi çok güzel bir uygulama daha geldi. PowerToys'u açalım. Bakın şu. Bunu marketten indirebilirsiniz. Çift tıklıyorum. Pencere oluşturma ve düzenler kısmında çalışma alanları var. Buna tıklıyorum. Şimdi bu çalışma alanları çok güzel ama daha geliştiriliyor. Tabii bazı eksikleri var. Diyelim siz sık sık bazı programları kullanıyorsunuz. Bir projeniz var. İşte A, B, C, D 4 tane program sürekli açık. Windows'u kapatıyorsunuz. Windows'u tekrar açtığınızda bu programlara kolaylıkla çalışma alanlarıyla ulaşabiliyorsunuz. Hatta pencere konum ve büyüklüğünü de hatırlıyor. Ama şu an o pencere konum ve büyüklüğünde problemler var. Tam çözememişler. Tabii geliştiriliyor. En azından birden fazla programın açılması bile büyük bir kolaylık sağlıyor. Şimdi mesela bir deneme yapalım. Birkaç program açalım. Ayarlar açalım. Bir tane ayarlar burada açılı. Paint açalım. Pencere şöyle olsun. Bir de hesap makinesi açalım. Şimdi çalışma alanlarını açtık. Düzenleyiciyi başlatıyoruz. Şu önceden olanı siliyorum. Çalışma alanı oluştura tıklıyorum. Burada yakalama diyor. Yani açık olan pencereleri ve konumları yakalayacak. Ayrıca yerleşiminizi de düzenleyin diyor. Yakala dedim. Şimdi bakın şu Bandicam'la ben ekran kaydı yapıyorum. Bunu kaldırıyorum. Ayarlar, Paint, hesap makinesi ve şu PowerToys'un şeyini de kaldırayım. Şimdi şu 3 program için bir çalışma alanı oluşturuyorum ve kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi bilgisayarı kapattınız. Tekrar açtınız. Bunları kapatalım. Bakın bu ayarlardı. Ayarlar penceresi, Paint'i, bir de hesap makinesi açmıştık. Bunları kapattım. Şimdi başlat dediğimde yalnız burada Microsoft Edge'i de katmış. Şuradan tekrar düzenleyebiliyorsunuz. 3 noktaya tıklayıp bu Edge'i de kaldıralım. Tekrar kaydedelim. Şimdi başlat diyorum. Evet, şu an 3 uygulamayı da açtı. Bakın aynı yerde açtı hem de. Paint, ayarlar. Burada ufak bir gösterim hatası oldu ama şöyle tam ekran yapıp küçülttüğümde düzeldi. Ve hesap makinesi üçünü de açmış oldu. Bu şekilde çok daha fazla programı çalışma alanına kaydedip o yaptığınız çalışmayla ilgili tüm programları tek tıklamayla çalışma alanı düzenleyicisiyle başlatabilirsiniz.